Bitkilerde besleme son derece önemlidir. Özellikle ağaçlarda çok çok önemlidir. Dengeli beslenmediği zaman ağaçlar çok ciddi sıkıntı yaşarlar. Nedir bu sıkıntılar? Onlardan bahsedelim. Daha sonra neler yapılması gerektiğinden bahsedelim. Azotlu gübrelerle eğer hangi ağaç olursa olsun, hangi meyve olursa olsun fazla beslenirse bitkiler çok fazla gevşek dokulu dallar oluşturur. Bu dallar da ciddi sıkıntı olur. Üzerindeki meyveyi ve çiçeği silker. Onun için fazla miktarda gübreleme bizim istediğimiz bir şey değil. Özellikle azotlu gübrelerle adam hem mesela dibine çiftlik gübresi vermiş. Onun gerçekten azot oranı yüksektir. Aynı zamanda gitti bir de amonyum nitrat verdi veyahut da amonyumlu gübre verdi veyahut da nitratlı gübre verdi veyahut üre verdi. Ağaç tek yönlü beslendiği için bu defa kuvvetli gelişir. Sürekli dal yaprağa gider ama meyve çiçek bağlamaz. Çiçekleri varsa silker. Buna dikkat etmemiz lazım. Yine bunun haricinde çiçek bağlamayı teşvik eden mineraller vardır. Bunların başında fosfor gelir. Yani fosfor özellikle bitkinin enerji sağlamasını, enerji kullanmasını sağladığı gibi, çünkü enerji kaynağı lazım ATP. Ondan fosfor bağları koparılarak bitkiler enerjisini sağlar. O fosfor olduğu zaman bitki hem güçlü olur hem de düzgün çiçek bağlar. Bu çok önemli bir konu. Bunun yanında bor, çinko, demir gibi mikro elementler de çiçek oluşumuyla yakından alakalıdır. Aynı zamanda klorofil mekanizmasında ve fotosentez mekanizmasında ciddi etkileri olduğu için bunların da azlığı ya da fazlalığı durumlarında da ciddi sıkıntılar yaşanır. O bakımdan bitki besleme hem meyvecilikte hem sebzecilikte hem bütün bitkilerde çok çok önemli.